Girdi side, iki side. Helal.
thirty seconds left.
O adam bittiydi. Aynen. Aa yok.
İkisi de orada oğlum. İkisi bomba.
Helal.
Siktir.
Tamam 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 tamam. Şuraya da buz
Ferit abi şimdiden at. At. Ferit abi atman lazım.
Yüzüyorlar buzun üstünde.
At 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 at.
Bastı biri.
Helal.
Helal.
Çözer çözer.
Helal.
Daha molotofumuz var. Molotofumuz. Helal. Uçum benim be.
İşte bu be cned be.
Evet.
Bana pistol atsana Ferit, elindekini at. Helal oğluma be.
Bravo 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 beyler.
Kero, Bellonga kamera koyma. Evet, ultim var.
Geldi geldi.
Double door at, double door'a sallaman lazım.
C'ye.
Ne?
Güzel ulti.
Double door window.
Adamın içinden geçti. Şaka gibi.
E kuruyor amına koyayım. Galiba.
Bakıyorum.
Piklemeyin. Dur piklemeyin. Ferit atma sen de.
Tamam.
At. Side üstü, side üstü, side üstü.
Yukarıda öldü.
Çok iyi.
Side arkası. Ya okey öldü.
İlk sol boş.
Allah.
Öldü.
Öldü.
T P girdi. Arkaya bakıyorum.
Robot C T gitti, C T boş.
Bitti.
Arka öldü.
Öldü.
C T var, C T var. Bir tane C T.
Güzel yer al.
Bakıyorum.
Arka boş, arka boş.
C T galip. Geri çıkıyordu. C T geri çıkıyordu.
Lamba bende, lamba
Bekle.
Tamam.
Solda solda şuraya attı. O kamerayı kırdığımızda flash atıp pick yapacak, anladın?
Ha, tamam, tamam.
Yakına gelmemizi bekliyor yani.
Bilerek.
Tamam kanka, bir saniye, bir saniye. O zaman Windows'dan oynayacağız biz Ferit'le, bekleyin.
Bekle cned, ben önünden pikleyeyim istiyorsan.
Tamam, ben kamerayı kıracağım.
Sağa bak, sağa bak.
Windows'dan oynayalım.
Helal pick. Öldü biri.
Dediğimi yaptı, helal.
Öldü öldü öldü.
O da yakın olabilir.
Dirseği kapatacağım.
Lamba lamba dirsek dirsek öldü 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 öldü.
Helal.
Ka kapat. C T'yi kapatıyorum. C T'yi kapatıyorum.
Lambayı aldım, lambayı aldım.
Boş boş.
Kapattım C T'yi, C T'yi kapattım. Helal.
Helal.
Kanka.
Girelim girelim, koşalım artık. Çok
Yanıcı geldi. At smoke'ları, at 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 at. Trap'ini kırdım. Bir window daha var.
Dirsek dirsek dirsek.
Bir tane daha var. Bir window daha.
Öldü.
Kapattım dirseği, sol yakına dikkat. Kalk.
Window var, window var, window var.
Öldü window.
Nice.
Side arkası bir.
Nice oğlum sana.
Arkadır bu, dikkat et. Arkada trapler var gerçi.
C T C T C T.
Sol üst boş. Side arkası bakıyorum, öldü.
Helal oğlum.
Kero gel, double gideceğiz biz.
Ultisi var.
Rogu sen git.
Şeyin, e, Sage'in. Bu Reyna, ben bunu hep bak B oynayabiliriz bence.
Kaldıramaz şu an. Bakıyor.
O da öldü, gel.
Çevir, attım flash, bir attım flash.
Nice oğlum.
Sol yakın olabilir.
Double window.
Helal.
Ulan Cino, helal lan.
A P C T C T. Smoke'tan pikliyor.
E, buzun üstünde, buzun üstünde.
Helal.
Öldü öldü.
Öldü bir.
Dikkat et. Bir tane shortla.
Window altı gelmiş olabilir.
Kanka bence C oynayalım.
Short sol, short sol, short sol.
Kanka A tek galiba.
Kanka,
Şunu vuralım.
Smoke'suz C oynayalım, smoke'suz C
Tamam döndüm, tamam döndüm, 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 dönüyorum.
Evet, evet, evet,
Tam hala solda kanka.
Seri seri ama.
Kanka ben yolla.
Adamlar smoke attı.
Koyuyorum flash'ı. Koydum flash'ı. Kırmadı.
Side arkası.
İlk sol boş.
C T öldü.
Vurdum, helal.
Helal oğlum.
Kapattım, Heaven'ı kapattım, Heaven'ı kapattım.
Beraber, beraber beyler.
Arka olabilir.
Arka trap
Sen neyim Ferit?
Gel short'u pushlayalım gel.
yok şu an, arka yok.
Yok şu an, aynen yok yok.
Uzun olabilir.
Koruyacak bunlar ya.
Evet evet.
Aynen aynen.
C T biri.
Beş.
Kanka ekonomimiz değil. Helal.
Oğlum nasıl çıktı saydı? İnanılmaz timing atmış.
Kanka ikiniz aynı anda sağdan baktınız, o direkt çıktı.
Aynen, aynen.
Timing kanka, bayağı büyük timing yemişiz ama.
Evet evet, anla ki anla ki. Atsana size.
Attım ben.
Ve uzun süre kimseyi vurmadı yani. İlginç.
Bir tane daha lazım. Ama Rogu'ya da lazım.
Atarım.
Ben
Var ya, of, beni vursaydı sıkıntıydı.
Aa, ben atamıyorum.
Ben, ben Marshall oynarım.
Light armor alır atarım ama.
Ben çektim ben çektim. Tamam.
Kanka anti push bekliyoruz yine. Tamam mı? Defansif.
Lego atabiliyor mu bana herhangi bir şey?
Bulldog atarım, bulldog atarım.
Kanka.
Kaç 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 Rogu.
Kaldım kaldım ben.
Giriyor mid.
B hala yok.
Buz koydu, buz koydu.
Hala B yok.
Aa, su su A dönüyor, A dönüyor.
Cino izleyeceğim seni.
Su su.
Tamam.
Rogu kal, ben shift'e dönüyorum.
Sight'tayım, hiç göstermiyorum.
Fake atabilir. Kanka. Tamam ateş etme daha, A dön.
Öldü bir. E, eğil lazım. Ananı s**.
Önce Seven Robot oldu ama.
Ee ben A'da kaldım.
Ateşe orada bir şeyler yap, bir şeyler yap orada.
Öldü. Gel. Yukarıda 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 yukarıda. Açı atladı, öldü.
Öldü. Nice nice nice.
A boş A boş dönmüşler.
Tamam, gel, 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 Kur, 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 kur.
Helal.
Helal oğlum.
C T arkalıyorum. A heaven. A heaven.
Tamam tamam tamam.
C T pikleyecek A P'li.
Helal.
Helal.
Nice oğlum.
Oyuncusun lan sen.
Bravo bravo.
Oyuncusun lan sen.
Of.
Helal lan Cüneyt.
Ulti açtı reis.
Kafes tetiklendi.
Ferit abi
Uzun geldi, uzun geldi, uzun geldi.
Kafes tetiklendi.
Arkalıyorum arkalıyorum.
Hadi Ferit abi aldım böyle.
Uzun içine girdi kanka. Smoke'a giren öldü.
Çok iyisin.
Öldü o zaman.
Çok iyisin Kero.
Bravo lan.
Ben hala göstermiyor.
A P var, A P var
Oğlum önceden söylesene.
Lan bağırdım amına koyayım.
Değil mi kanka?
Son sayı.
Korkuttun Semih.
Bakarsan.
Kanka bu arada bu taktik böyle değildi. Semih yanlış yaptırdın.
Evet, Bir şey yaptık ama neyse.
Kanka ben bak Tamam ne demiştik dün?
Biz B ne alaka oğlum?
Cnet Heaven'dan A P bakar. Ben nate'lerimle tank üstünden oynarım.
Hayır kanka öyle değil.
Hamam bakarım.
Ben anlatacağım oyundan sonra.
Tamam neyse boş ver. Rogu
Neyse kanka siktir et. Yen yen on üç altı.
Hadi hadi vurun vurun.
Hayır kutu üstüne çıktı.
Çıkmadı, iki burada.
Öldü o.
Helal.
Gördüler.
Geliyorum.
Girmemiz lazım kanka.
Attım flash'ı.
Burak abi.
Site öldü.
Helal. City smoke'ladım.
Çıktı bir öldü.
Helal.
Kur. Kero
Daha çıkamaz çıkamaz.
Yanıcı var kanka, dur dur. Ölmeyeyim, on canım var.
Arka dikkat, arka dikkat.
Şu şeyi.
Yok, bir C T, bir C T, bir heaven, bir C T, bir heaven.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tamam, heaven kaldı, heaven kaldı.
Ya ey.
Helal.
Son otuz saniye.
O adam bittiydi. Aynen. Ya yok.
İkisi de orada oğlum. İkisi de orada.
Helal! Helal lan sana!
Değil.
İşte bu ya! İşte cned bu amına koyayım ya!
Helal lan.
Helal oğluma!
Bir
Bir hamam bir short.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum.
Hamam kaldı.
Helal.
Senin ben ananı sikeyim.
Hala hamamda.
Kaç kaç vurdunuz?
Hamamda kanka. Sıfır.
Sıfır.
Hala hamamda.
Son otuz saniye.
Lego sana bakabilir. Helal!
Lan yarrak.
Nice nice nice.
Helal oğlum! Çok kötü
Siktir git amına koyayım.
Hamamı hamamı evi yapmış ama.
bunlar!
Kanka bak şimdi.
Orospu'nun çocuğu o vuruşlar ne?
A'ya traplerini dinle şimdi.
Ananı sikerim ha.
A'ya traplerini koysun Kero.
Burak abi attım sana.
Benim yerime bak üç B yapın.
Evet, evet, evet.
A traplerini koysun üç B yapın.
Double door yakın.
Bir dakika var.
Güzel güzel kal.
Haberiniz olsun.
Nice kanka.
Aa, çıktı.
Öldü abi öldü.
Helal.
Window bekliyorum.
Evet, önünde olabilir adam.
Oğlum ghost yok mu adamın?
Seni smokluyorum. Seni smokluyorum.
Ay! Helal!
Bro.
Helal lan sana!
T T.
İşte bu be!
Koçum benim, koçum benim, koçum.
Ulan cned ne anlık olduk ya.
Helal lan. Tokmak yaraket kafa et.
Abi var ya bombadan benle benle alakası yoktu. Gördün değil mi bana nasıl döndü o ya?
Gördüm gördüm.
<laughs>
Dönmese var ya iki kilim var en az orada.
Backside. Beni vurdu amına koyayım. Helal oğlum.
Helal.
Son otuz saniye.
O adam middeydi. Aynen. Aa yok.
İkisi de orada oğlum. İkisi de orada.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Helal! Helal lan!
Helal lan!
Has siktir! Woo!
İşte bu ya! İşte Cüneyt bu amına koyayım ya!
Helal lan!
Koçum benim be!
Amazing!
Geldim bir de.
Helal Cino.
Buzlu
Helal!
Kaç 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 Rugu.
Kaldım kaldım ben.
Giriyor mid.
B hala yok.
Buz koydu, buz koydu.
Hala B yok.
Aa, su su A dönüyor, A dönüyor.
Cino izleyeceğim seni.
Su su.
Tamam.
Tamam.
Rugu kal ben.
Site'deyim. Hiç göstermiyorum.
Fake atabilir.
Şuraya geçiyorum ben. Şuradan bakacağım.
Heaven smoke.
Site'deyim. Sadece site'deyim.
Kanka. B hala yok.
Girdi. üç.
Son otuz saniye.
Sakin olun, alırız.
Helal.
Helal oğluma.
Site'da. Biri site'da otuz dokuz vurdum.
İki site galiba. İki site beyler.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Helal!
Öldü.
Site Kur'an Kur'an.
Nice oğlum.
Spike
Sadece kuruyor.
O da side.
yerleştirildi.
Sağ açıldım.
Site'da lan.
Site'da önünüzde. Nice!
İşte bu be!
Nice! Let's go!
Helal lan size!
Woo!
Helal oğluma be! İşte bu kadar be!
Oğlum şöyle verseydik kendimi affetmezdim.
Oğlum.
Şöyle verseydik kendimi affetmezdim amına koyayım ya.
Helal lan be. Bak ben de kendimi affetmezdim. Kanka ne yaptım biliyor musun? Cross'la kalsam vuracak.
Savunucular kazandı.
Çok iyi.
Arda öldü. Side arkası. Ya okey öldü.
İlk sol boş. Side
Haydi arkası.
Öldü.
Öldü nice.
Nice.
Öldü öldü öldü.
Vurdum.
T P'ye girdim.
Side boş.
T P geldi.
Arkaya bakıyorum.
Robot C T gitti, C T boş.
T P bir.
Bir T P. Öldü öldü öldü.
Öldü öldü.
C T var, C T var. Bir tane C T.
Lan Heaven geldi.
Tertemiz.
Az siktir.
Ya.
Ya ben amınıza koyayım ya.
iki üç.
Helal! Helal! Bu!
Helal.
Bu amına koyayım bu!
Saldıranlar kazandı.
İşte bu kadar ya.
Nefes almayalım.
Uf! Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni gelenler ben Ferit Vriskatır Karakaya. Eski nickim Vriskatır. Şu an W T C N. Ben bir oyuncuyum, gamer'ım. Böyle oynuyoruz. Oyun çıkıyor. Turnuvalarına giriyoruz. Bu oyunda da iyi bir derece hallettik.
Başka oyuncu oyunu oynuyoruz.
Bu oyunda da iyi bir derece elde ettik. Çok gelecek bana.
Gelmiyor. Sana gelmiyor şu an.
Okey.
Tamam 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 tamam. Şuraya da buz attım.
Ferit abi şimdiden at. At. Ferit abi atman lazım.
Yüzüyorlar buzun üstünde.
At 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 at.
Bastı biri.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çözer çözer çözer.
Çözmüyor mu? Helal.
Çözemez oğlum.
Nice!
Ne o?
Benim fotoğrafımı bulamamış.
Ne bu?
Aga be.
Onunu sikeyim, altıma sıçtım.
Ne oluyor lan? Kim açtı? Ne diyorsun ya?
Ben havada geldi.
Abi
<laughs> Oğlum kazandınız. Oğlum altıma sıçtım bu arada.
Yarın buradayız.
What the fuck amına koyayım.
Hasta mısın sen ya?
Yarın buradayız.
Oğlum finale çıktık daha dur. Yarın kazandıktan sonra yapsaydın.
Finalde finalde.
Oğlum nasıl girdiniz eve?
Global final. Aşağı camı kırdım bu arada.
Kaçak eve bas.
Nasıl camı kırdın?
İyi yayınlar. Ananı sikeyim, kapı kırıldı.
Yayını izlemek istiyorum ben.
Bu da gül atıyor ya. Allah'ım evleniyorum sanki ya.
Yayını ben